CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısına Binance Türkiye'nin düzenlemiş olduğu bir etkinlikle geldim. Binance Türkiye ikinci yaşına girmiş arkadaşlar ve yeni üyelere elli T L ödül dağıtıyor. Yapmamız gerekenler basit. Zaten çoğumuz Binance üyesi olduğumuz için Binance Türkiye'ye de kolayca üye olabilirsiniz. Linkten üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra K Y C işleminizi tamamlıyorsunuz. Linke tıkladınız, bu şekilde bir sayfa açıldı sizde. E-postanızı, telefonunuzu, şifrenizi yazıyorsunuz. Burada referans kimlik var. Gördüğünüz gibi yüzde on komisyon geri ödeme oranınız var. Ad soyad yazıyorsunuz. Şuradan Türkiye vatandaşı seçip T C numaranızı yazıp tıklayıp hesap oluştur diyorsunuz ve hesabınızı oluşturuyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra K Y C işleminizi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. K Y C işlemini yazmadım bile burada adım olarak çünkü şu, yani Binance Türkiye düzenlediği için K Y C'nin olacağını zaten düşünüyorsunuzdur. K Y C'yi tamamladıktan sonra banka hesabınızdan minimum elli T L değerinde bir yatırım yapmanız gerekiyor. Şuradan ben göstereyim sizlere elli T L yatırımı. Şuradan yatırma işlemine geliyorsunuz. Akbank, Vakıfbank ya da diğer bankalar, Fiba Bankası, Ziraat Bankası vesaire. Buradan elli T L'lik bir yatırım işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Minimum elli T L burada. İsterseniz yüz iki yüz de gerçekleştirebilirsiniz. Para hesabınıza yattıktan sonra buraya borsa kısmından bakın A D A T R Y, Algo T R Y. Burada slash T R Y yani Türk T R Y işlem çifti diyoruz bunlara. Buradaki işlem çiftlerinden birinde E, al sat yaptığınız zaman elinizdeki yatırdığınız minimum elli T L ile ödüle hak kazanmış olacaksınız. Ödüllerin dağıtımı için, e, süre geçecek. Yaklaşık olarak on beş, on on beş Ekim'i bulabilirmiş. Tekrardan ben Twitter'dan duyurusunu da yaparım onların. Ha, hangi işlem çiftinde işlem yaptığınızın bir önemi yok. Yani isterseniz Ethereum'da yapın, isterseniz Avax'ta yapın, isterseniz başka bir, e, coin'de yapın. İstediğinizde işlem yapabilirsiniz. Sadece olması gereken T R Y. Sizler de bu şekilde bu etkinliğe katılabilirsiniz. Zaten basit bir etkinlik. Bu kadardı. Burada referans ödülü de elli T L arkadaşlar. Referans kampanyasından sadece toplam kırk kişi yararlanabiliyor. Yani bir bu referans I D ile üye olduğunuz zaman kırk kişinin sadece ödülünü alabileceksiniz. Bu şekilde bir kampanya. Ödül hani elli T L biraz düşük gelmiş olabilir ama Binance Türkiye hesabınız yoksa en azından oluşturmak için de bir güzel fırsat olabilir. Bu videoyu şimdi yayınlama sebebim de kampanya sekiz Eylül saat gece on ikiyi geçtikten sonraydı. O yüzden şimdi sizlere paylaşmak istedim. Sizler de bu şekilde etkinliğe katılabilirsiniz. Bu gibi geliş-, gelişmeleri, bu gibi airdropları, kampanyaları kaçırmamak için de YouTube kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda ben de Twitter'dan sizlere olabildiğince anlık bilgilendirmeye çalışıyorum. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada Midas etkinliği de devam ediyor. Aynı şekilde Midas etkinliğine katılabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.